İspanya devletini hızlı bir şekilde paylaşayım. Yunus Güneş Se- Seçil Akgül'ü hamile bıraktığı için Yavuz Selim Mahallesi Kul Sokak No on altı kat iki e, evine gö- çağrılıyor. İlacına, içeceğine ilaç atılıyor. Uyku hapı oda yatağa atılıyor ve üstünü çıkarttan sonra iki kişi. E, Yunus Güneş de e, tecavüz edip hamile bırakıyor ve ardından İspanya acil bir şekilde Devlet Bahçeli, şeytanın ta kendisi Bahçeli'yle e, kaçırılıp himaye ediliyor. Buradan İspanya derin devletin, İspanya devletini uyarımı tekrar yapmıyorum. Sana şu kadarını söylüyorum. Sana kabus dolu bir hafta yaşatırım. Volkanlarla, depremlerle, fırtınalarla, yıldırım şimşeklerle dolu bir hafta geride bırakır, hiç ömrün boyunca unutamazsın. Sana pazartesiye kadar mühlet. Sana pazartesiden de vazgeçtim. Pazar akşamına kadar mühlet. Geldi geldi gelmedi bedelini sana ödetirim. O zaman gönderirsin.